Annemin tiyatrosuna gelmeye başlıyor işte. Her oyuna gelip en öne oturuyor. Yüzlerce gül göndermeler falan. Annem önce istemiyor tabii. Korkuyor. Ama ısrar ediyor. Sonra işte görüşmeye başlıyorlar.
Vay be. Yani senin baban bizden biri.
Siz tam olarak kimsiniz? Kötü adamlar mı?
Yok, tabii ki.
O zaman babam sizden değil. Ona baba demek de istemiyorum ama.
Doğrusu kötü birine benzemiyor. Güzel konuşuyor aslında.
En kötü tarafı da budur zaten.
Abi, seninle ortak bir derdimiz var yani.
Baban mı var, derdin var.
Üstelik seninki bayağı baba yani.
Seninki de fena değil. Yani sabıka açısından.
Hı hı.
Neyse en azından seninki kötü adam değil. Hala emin değil miyiz bundan?
Oo, doktorumuz gene burada. Ne güzel.
Nasılsınız Güngör teyze?
İyiyiz, ne olsun. Seni bunun yanında görünce içime bir rahatlık geliyor. Çünkü sen bu arkadaşın hayatındaki tek düzgün şeysin. Diyorum ve işime dönüyorum.
Yani bu arkadaşın da hayatında pek her şey gözüktüğü gibi değilmiş de.
Hiçbir şey gözüktüğü gibi değil.